Evet arkadaşlar, şimdi sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Nita'yla buradan savaş topu gireriz arkadaşlar. Şimdi size Nita'nın atışını, menzilini nasıl kazanacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bunun menzili orta kısalıkta bir karakter. Atışı de bir lazer topu. Evet arkadaşlar, Frank'le karşı karşıyayım. Bunun ultisini de size söyleyeyim. Ultisi ayı atmak. Yani böyle ayı çok hızlı vuran bir karakter. Ama bu Nita'nın bir kötülüğü var. Çok da öyle çok da iyi bir karakter olduğu söylenemez yani arkadaşlar. Aslında iyi de yani ultisi de biraz kötü olabilir. Şöyle göstereyim ultisini de. Bak attım şu anda, ayım geldi. Evet arkadaşlar. Yani işte böyle. Mesela Nita biraz tehlikeli bir karakter aslında. Yani bunu almak o kadar da kolay değil. Size de baştan söyleyeyim. Bunun aksesuarını çıkartmak aslında çok önemli, aksesuar gibi şey. Yani bu arada arkadaşlar, ben şimdi bundan sonra size kupamı da göstereyim. Ne kadar kupa olsanız oyunu kazanma seviyesini iyi oynayacağınızı da göstereceğim size. Arkadaşlar kazanma taktikleri var bir sürü. Birazdan onları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben 8200 kupayım. Sizin en fazla gelmeniz kupa, gereken kupa 3000. 3000 kupadan sonrası kolay olur arkadaşlar. Yani yeni zorlanırsınız ama artık iyi oynuyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi tüm karakterlerle gireceğim. Gold'un aksesuarı var bende. Kostümlerini de göstereyim size şöyle. Ben bu Gold'da girmek istiyorum. Maçımı da tekrar hesaplaşma açtım. Arkadaşlar atışını şimdi hem atışını göstereceğim hem taktiklerini, kazanma taktiklerini göstereceğim. Arkadaşlar biri pusmak arkadaşlar bu oyunda. Karakterinizin menzili uzunsa eğer uzaktan vuruş yapın. Ama arkadaşlar birden öyle çok da korkmanızı tavsiye etmem. Bir güçlü atışı olunca ancak iyi oynayabilen bir karakter.
Bakın şurada Emz var arkadaşlar. Ben şu Emz'i şöyle bir almak istiyorum. Evet arkadaşlar, Emz'i öldürdük. Colt'un menzili çok uzundur. Böyle taramalı atar arkadaşlar. Bu maçta meteor da düşer arkadaşlar. Yere gaz can götürüyor. Çok kötü. Bazenleri çok fazla götürebiliyor. Bunun taktiği uzaktan ateş etmek. Bazı adamların menzilleri kısa biliyorsunuz. O adamları böyle uzak menzillerle dalabilirsiniz arkadaşlar. Bazenleri de adamlar sizi sıkıştırabilir. Arkadaşlar bunun aksesuarını size gösterebilirdim. Affedersiniz, göstermedim. Aksesuarını size göstermek için bir daha gireceğim. Arkadaşlar bunun atışını gördünüz. Ultisi bu mermilerin daha güçlüsünü atmak arkadaşlar. Şimdi ben size bir aksesuarını göstereyim. Arkadaşlar bunun aksesuarı aniden mermi doldurma. Aniden mermilerini dolduruyor. Az önce gördüğünüz gibi mermilerini tamamen doldurdu. Hiç mermi sayısı bırakmadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi az önce. Bunun mermi sayısı bittiği zaman acil durumlarda kullanmamız gerekir. Çok tavsiye ederim yani bunu. Arkadaşlar şuradaki 8 bit bizi belki öldürebilirdi ama risk alıyorum. Evet. Arkadaşlar aksesuarını göstermek için girmiştim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle bir arkadaşımızla gireceğiz. Evet, arkadaşımız bir şekilde geldi. Evet arkadaşlar, tüm karakterlerle gireceğim. Bunun da yıldız gücünü çıkarttım arkadaşlar. Bu benim arkadaşım. Arkadaşımla birlikte gireceğim. Video çektiğimizden haberi yok arkadaşlar. Şimdi sizinle Shelly'yi deniyoruz. Evet arkadaşlar. Atışı şöyle. Böyle bir atışı var. Menzili Nita gibi orta uzunlukta bir karakter. Aksesuarını da size bu maçta ölmezsem İnşallah göstereceğim. Gösterme ihtimalim yüksek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aksesuarını direkt sizi öne doğru itiyor.
Ben bu aksesuarı Piper'da kullanmak istiyorum. Piper'a hızlıca gidelim. Arkadaşlar bunun ultisini size göstereyim. Ultisi de çok iyi. Gördüğünüz gibi büyük mermi atmak ultisi. Evet arkadaşlar, bir tek arkadaşımız kaldı. Evet arkadaşlar, Nita'nın çok tehlikeli bir karakter olduğunu size söylemiştim. Gerçekten de öyle. Çok tehlikeli bir karakter yani. Çok bulaşmamanızı tavsiye ederim. Üstünüze göre bulaşıp bulaşmayacağınızı karar verebilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu videoya da like atarsınız. Daha ilk videom bu benim. Arkadaşlar. Yani umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar videonun burada sonuna geldim. Ama bir daha video çekeceğim. Arkadaşım geldiği için böyle oldu. Ben ona söyleyip videoya geri başlarım arkadaşlar. Videomuzda bu karakterleri gördünüz. Arkadaşlar ben sizin için 2-3 karakter daha denemek istiyorum. Şunu da yazalım arkadaşlar. Kanka. Kanka ben video çekiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşımıza yazalım. Kanka ben video çekiyorum. Kanka ben video çekiyorum. Kanka ben video çekiyorum. Evet arkadaşlar, yazmak zorunda kalacağız. Niye böyle oldu bugün hiç bilmiyorum. Kanka ben video çekiyorum. Arkadaşlar. Yazmak zorundayız. Evet, şuraya yazalım. Kanka ben video çekiyorum. Yazacağım arkadaşlar. Bizi atabilir. Oyunu çok beklemeyi sevmez.
Yanlışlıkla yazdık Ali. Arkadaşlar en azından burada kaldığımız yerden devam ediyor. Yazdım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi gireceğiz. Onun bir sürü 20 rütbeli karakteri var. Evet. Şimdi buradan gelelim. Tamam diyor. Ben bir sorun yok. Arkadaşlar Poco'nun atışını falan onları göstereceğim. Poco'nun kazanma taktiği daha tam olarak belli değil yani arkadaşlar. Poco'nun kazanma taktiğini ben aslında biliyorum. Taktiği şöyle oldu. Poco'yu çok düşmanlara yaklaştırmadan tek avantajı var Poco'nun. Sadece saldırı, uzaktan saldırı yaparak. Gördüğünüz gibi nota atıyor atışı böyle. Evet arkadaşlar, orada Frank var. Evet, taktiğini kullanıyorum bak Poco'nun arkadaşlar. Taktiği böyle. Bu özellikle Frank'te işe yarar arkadaşlar. Çünkü Frank böyle bir karakter olduğu için çok yavaş atış yapıyor. Ve onu öldürmeniz daha kolay olacaktır arkadaşlar. Ultra atamadan öldük arkadaşlar. Ultrisi de can doldurmayı da arkadaşlar size göstereyim. Göstermem gerekirdi aslında ama gösteremedim. Arkadaşlar bu Poco'yla ya oynayamayız. O yüzden şöyle bir Brock alayım ben. Arkadaşlar bir arkadaşımız daha var. Ben onu da davet etmek istiyorum. Evet, arkadaşlar Brock'la girdim savaş topuna. Arkadaşlar umarım seversiniz bu videoyu. Evet arkadaşlar, bu Brock'un da bir taktiği var. Brock'un taktiği şöyle arkadaşlar. Taktiği uzaktan atış. Brock çok güçlü atar. Biliyorsunuz bir çalığa pusun ve adamların gelmesini bekleyin. Gelirlerken tam gelişlerini görebilirsiniz. Ultiniz fazla işe yarar bu taktik. Ultiniz tam adamlar gelirken bir yere pustuğu zaman atış atabilirsiniz ultinizi. Ultrisi de bir sürü Roket atmak arkadaşlar. Daha fazla roket atıyor. Bu arada arkadaşım da Nita'nın aksesuarını çıkarttı. Ben de satın alabilirdim onu. O teklifi yani altından. Ama almadım arkadaşlar. Yani o önemli. Aksesuarlar çok da önemli değil aslında arkadaşlar. Yani aksesuar çıkartacağım diye kafaya takmayın. Çıkartmanıza gerek de yok o kadar fazla yani. Takmayın kafayı illa çıkartmam lazım diye. Çıkıyor zaten o kendiliğinden. Yani öyle çok kafaya takmanızı da hiç önermiyorum arkadaşlar. Kafanızı ona takarsanız oyunu oynayamazsınız diyeyim. Arkadaşlar biz golümüzü attık. Evet, atamamışız. Çünkü bot öldü arkadaşlar. Mecburen. Arkadaşlar şimdi sizin Brock'un nasıl vuruş yaptığını gördüğünüz gibi 430 vurdu arkadaşlar. Ultisini bir defa daha gösteriyorum size arkadaşlar. Ultisi gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani bayağı bir adam öldürmeye işe yarayan bir ultisi var. Evet arkadaşlar, adam gol attı bize. Ve biz bu oyunu kaybetmekte bulunuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok da kaybetmeyi seven birisi değilim. Bugün galiba biraz iyi oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videomu burada bitiriyorum. Güle güle. Umarım videoma like atarsınız. Bekliyorum like.